Muhteremler, sayınlar demedim, muhteremler dedim. Sayın kelimesi de muhteremin mukabilidir. Muhterem, kerem sahibi demektir. Sayın, insan kendi sahiyle, rütbesiyle kazanabilir. Zengin olur, büyük bir meslek sahibi olur, sayın ismini alabilir. Fakat muhterem kelimesi Allah tarafından verilir insana. Kerem sahibi demek. Kerem ilimle, fenle, parayla ele geçmez. Allah'ın keremine sahip olmak demektir. Size Allah'ın keremi şu kadarcık olmasa başınızı secdeye koyamazsınız. Onun için size muhteremler dedim. Hepinizin yüzünde nuru Resulullah, Allah'ın korkusu var. Onun için Allah dostları, Resulullah'a mukarrib yakın olanların bir sözü vardır. Men lem yekun insanen la ya'rifu kaderel insan. İnsan olmayan insanın kadrini bilmez. İki ayaklı, gözlü burunu değil, buradaki insan, insan-ı kamil demektir. Resulullah'ı memnun etmiş, Allah'ın rızası yolunda gitmiş ve mertebe kazanmış insan demektir. İnsan-ı kamil. İnsanın kıymetini insan bilir demek. İnsan-ı kamil her insana, her şeye iyi merhamet gözüyle bakar demektir. Böyle insan, insandaki kıymeti derhal yüzüne söylemez. Onun için tekrar yine bir büyüğün sözü vardır. El-arif la yetekellem. Bilen adam la yetekellem, söylemez. Vel mütekellim la yarif. Çok zırzır eden, konuşan da bir şey bilmez demek. Bu şu demektir, edepli olmak lazım. Ney çalarlar bilirsiniz. Güzel sesler çıkar ondan. Fakat ney bir kamış parçasıdır, farkında değildir.
Alemde her secdeye başını koyan şöyle düşünecek. Alemde kendinizden fazla nimet verilmiş hiçbir kul bulunmadığını düşüneceksiniz daima. Efendim bize ne nimet verdi? Nimet verilmemiş olsaydı Resulullah'a inanıp secdeyi başını Rahman'a koymazdınız. Bundan büyük nimet mi olur? Onun için bize en büyük nimet verilmiştir Allah tarafından diyeceksin. Ne cehennemler var, ne azaplar var, bu dünyada başlıyor. Onun için en büyük nimet secde-i Rahman'a başını koyana verilmiştir. Onun için küfranı nimet etmeyin. Kış gelir, başım ağrıdı, aman üşüdüm, bilmem bu akşam yemek bulamadım diye katiyen secde-i Rahman'a başını koyan Allah'tan şikayet etmez. Kader zincirine tırnaklamaz. Tırnaklarınızı içine çekin kedi gibi. Bir bela geldiği zaman katiyen onun için üzülmeyiniz. Çünkü Allah'ın takdirine isyan etmiş olursunuz. İşte şirk, hakiki gizli şirk budur. Herif senelerce namaz kılar, hacca gider, para sarf eder, şunu eder, bunu eder, öküz gibi durur. Onun için küçük bir şikayet ettiğiniz zaman, çünkü Cenab-ı Allah'ın izni olmadan hiçbir yaprak bile kımıldanmaz. O halde bunu anlamak da güçtür. Kaza, kader hikayesi o çok ince uzun bir iştir. Onun için bir bela başınıza geldi mi yüzünüzü ekşitmeyiniz. Çünkü Allah'ın kaderine isyan etmiş olursunuz. Allah'ın kaderine isyan ettiniz mi şikayet edecek bir makam aramış demektir insan. Değil mi? Bir şeye kızdı mı bir yere şikayet. O halde Allah'a ikilik verirsiniz. Şirki buradadır. Allah birdir, ikidir, üçtür demekle insan kafir olmaz. Asıl kafir olacak buradadır. Onun için sırat kıldan incedir bilirsiniz. Kıl. Öyle kıl işte buradan başlar kılıç. Edepsiz adam sokaktan geçerken korkar beni tutacaklar mı diye. Alnı açık adam dümdüz yürür. İşte sırat budur. Öyle kıllar mıllar, inceler minceler, bunlara bakmayın. Bunlar insanların aklına sokabilmek için söyle. Sırat köprüsü var ama öyle bilmem efendim kıl kuyruğundan yapılmış şeyler değil onlar. İşte sırat burada başlar. O halde en büyük nimet şu camide şu bir avuç Müslümana verilmiş. Ki secdeye başınızı koyuyorsunuz.
Bunun için sabaha kadar ağlasanız, günlerce ibadet etseniz bu nimetin yerini veremeyiz. Yarın ahirete hepimiz gideceğiz. Ayet-i kerimede diyor ki, ya Resulüm herkes ölecek, sen de öleceksin. Resulullah'a söylüyor Cenab-ı Allah, hepimiz bir gün gelecek, hiçbirimiz kalmayacağız. Başka bir nesil gelecek. Onun için aşağıda bu adam doğru mu söylüyor, yoksa düzme mi söylüyor belli olur. Onun için aşağıda oğlum buz gibi hesap var. Aklına istersen sok, istersen sokma. İstersen sokama, istersen inkar var. Vallahi de billahi de aşağıda hesap var. Onun için Allah indinde kıymet kazanmak lazım.